Ahmet abi hoş geldin Ahmet abi. Nasılsın güzel kardeşim? Dondurma nasıl? Evet Latif abi, ne var ne yok? Hoş geldiniz. Keyfiniz, haliniz, durumunuz.
Evet sevgili izleyici, bugün Genç ilçemizdeyiz. Genç Mazi olarak buraya geldik. Gelmişken bu gencin en eski esnaflarından bir tanesi Tenekeci Süleyman. Şu anda mekanındayız. Süleyman abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Bizi sorduğunuz için teşekkür ederiz abi size.
Süleyman abi bir şey soracağım sana.
Evet. Sor kardeşim.
Şimdi yıllardır bu genç halkı seni tanıyor da.
Evet abi.
Bu mesleği kaç yılında başladınız ve nerede başladınız?
Bu mesleği Diyarbakır'da başladım. Sobacılar Çarşısı'nda Hacı Yaşar, Hacı Mehmet ustalarım vardı. Ben onların yanında çalıştım. Büyüdüm, askere gittim, askerden geldim. Onlar beni büyüttü. En son onları yanına bıraktım. Geldim seksende Gence. bin dokuz yüz seksen yılında Gence gelmişim. Geliş tarihim seksen. Ee, bu mesleği
İlk başta ilk ilk başlama yılın kaçtı?
iş, ilk başlama yılım abime söyleyeyim. Çocukluğumdan beri yani. Ben altmış sekiz yaşındayım. Yani elli yıldır bu işi yapıyorum.
elli yıldır.
He, elli yıldır bu işi.
Çok güzel.
Askere gittim, geldim. Ustalarımın yanındaydım. Ee, kısmet oldu. Gence geldim. Gençte sobacı Süleyman benim. Kendim işte çalışıyorum. Kendi kendime çalışıyorum. Beş tane çocuklarım var. Hanımım var. Benim, kendim. İşte kendimize bir idare ediyoruz. Ekmeğimizi kazanıyoruz. Allah'a şükür helal sayesinde kendimize ekmeğimizi kazanıyoruz.
Şimdi Süleyman abi siz bu meslek şimdi yavaş yavaş eskiden bugünkü aradaki farkı siz ne görüyorsunuz?
Evet.
Ne olmuş, ne olmamış?
Evet. Teknoloji ilerledi. Bizim soba işleri öldü. Yalnız kalmış işte köylerle ilgileniyoruz. Köyler gelip işte soba yaptırıyor bize, yapıyoruz. Baca yapıyoruz yani çatılara gidiyoruz. Kendi ekmeğimizi öyle o şekil kazanıyoruz. Kimse Allah'tan başka kimse ihtiyacımız yok. Kendimize idare ediyoruz bir vatandaş olarak. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bir sorum daha, birkaç sorum daha olacak da Süleyman abi.
Zor, zor, zor canım.
Şimdi mesela benim dikkatimi bu makas çekti.
Evet.
Şimdi bu makas, bu demiri mesela kesiyorsun ya ama bu ha, bak Bu makas görüyor musun?
Bu makam. Heh. Evet. Evet.
Bu makas mesela bu kadar demir kesiyor ama azı körelmiyor. Acaba nedendir? Kaç yılından beri bu mesela var?
Bu bu elli yılından beridir bu makasa hiçbir şey vurulmamış. Sadece yağ, elli yıldır bende.
elli yıl sende. Hiç çarka marka vurmuyorsun.
Hiç hiç arka vurmak yok. Sadece sadece e, şey sürüyoruz. Nedir? Yağ sürüp ondan sonra kullanıyoruz. Çark vurulduğu zaman bu makas ölür.
Ha.
Kullanılmaz hale gelir.
Evet.
elli yıldır bunu kullanıyorum. İşçiydim. Haftalığımla aldım bunu.
Evet.
Kendim işçi, işçi olarak aldım. Bu makası aldım. Bunu aldım. Eski takımlarım olarak bunlardır. Bu diğerleri sonradan aldım bunları.
Bunlar var.
Bu çekişler eh.
Ondan sonra
Bu çekişler bu eski çekişlerdi. Bu yeni çekişler onlar hamdır. Biz kullanamıyoruz onları.
evet.
E, böyle kendimize çalışıyoruz abi.
Ya Süleyman abi bir şey daha ben gördüm, dikkatimi çekti.
Güzel abi.
Sen bile bu tarafa doğru gelir misin? Ben burada çok dikkatimi çekti. Diyarbakır dedin de aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet. Evet.
Ben burada bu tezgahı gördükten sonra şurada bu burada fotoğraf gördüm.
He, bu bizim Şeyh Güzel'dir.
Bu şeyh güzel değil mi?
Diyarbakır'dan Şeyh Güzel'dir.
Evet.
He. Bunu ben kırk beş yıl önce orada bir arkadaştan aldım. Çekilmiş bir fotoğrafıdır. Şeyh Güzel'in resmidir. Bunu herkes, büyüklerimiz bilir, tanır onu.
Ben de bizzat kendim gördüm.
He, kendim he. İyi bir zattı, iyi bir insandı. Yılan besliyordu. Dükkanında yılan besliyordu. Mesela o, o devirlerde, mesela o dönemlerde topraklı evlerdi. Şeyh Güzel'i çağırırdılar. Derdiler gel kendin. Bizim evde yılan var. Gelip bir süre okudu, okurdu. Okuduktan sonra o yılanı alırdı, torbaya kurardı, götürüp dükkanda asardı, yem verirdi. Orada bu şeylere bakardı. Altıncılar Çarşısı, şimdiki Altıncılar Çarşısı'nda olan yer.
Evet.
Şimdi olan yer orası. Şeyh Güzel'in dükkanıydı. O sattığı şey zebzedi. Bak karşısında orada görünüyor.
Evet.
Bakkal dükkanıdır, zebze satıyor. Ondan sonra dışarıdan da yemek yemezdi. Sadece her sefer tası önünde yemeği de evden getirirdi. Kendisi kendi evinin yemeğini yerdi özellikle. Güzel bir insandı yani. Her, o zaman doktorlar yoktu. İnsanlar giderdi onun yanına, işte şeyhim ben hastayım. İşte soğuk almışım derdi, oğlum gel. Elini bize sürerdi, şifalı olurdu. O zamanın işte şeylerine göre, yani inancına göre biz inanıyorduk bu adama. Öyle bu şekilde devam ettik yani.
Süleyman abi bir şey daha sorabilir miyim?
He, he abi sor. Sor abi sor. He.
Bunu merak ettim. Bu alet ne işe yarıyor?
He, bu bükme makinesi. Bu bükme makinesidir, saç büküyor.
Evet.
Şimdi büktüm size gördünüz, belki bir daha bükebilirim.
He bir görsek yani.
Bu, bu köylülere köye götürüyorlar. Bunlara kışın un doldurup ondan sonra e, un doldurup yani şey kalması için.
Korunması amacıyla nem vesaire şeylerde korunması.
Ha, korunması amacıyla bunlardan yapıyoruz. He, köylülere he.
Evet doğrudur.
Olur. Bize gelen siparişleri yapıyoruz. Ne deseler getirip biz yapıyoruz.
Sobada yapıyorsun bu arada tabii.
Soba da yapıyoruz. Bak dışarıda var, örneği var dışarıda.
Evet.
Baca üstlerini yapıyoruz.
Evet.
Vallahi işte öylelikle idare ediyoruz.
Bu boruları yapıyoruz. Bu şey boruları, havalandırma boruları yapıyoruz. Ha, bu borulardan yapıyoruz. Bizim yaptığımız bu borular.
Evet.
Yani istek üzeri gelirseniz buraya biz yaparız, gelip takarız.
Evet.
Başka yerde iş olduğu zaman gelseniz gelip orada da yapabiliriz. Kebap ocaklarını yapıyoruz. Havalandırma klima borularını yapıyoruz dört köşe. Havalandırma boruları, hastane havalandırma borularını yapıyoruz. Yani mesleğimiz geniştir. Boş kalmıyoruz.
Bizi misafir olarak konukladı.
Başımızdan geldiniz.
İçtenlikle, içtenlikle içinizi gerçek anlamda bize anlattınız ya.
Evet.
Biz size çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sayın Tenekeci Süleyman abimiz bize son söylemek istediği bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Başım üstüne.
Senden dinlemek istiyoruz.
İstediğim bir şey vardır. Teşekkür ederim. Siz de oradan buraya geldiğiniz için çok şey, teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Eyvallah. İyi ki siz de varsınız.
Siz varsınız abi. Hiç olmazsa bizi tanıtıyorsunuz. O da yeter. Bugüne kadar kimse buraya gelmemiş.
Genç,
Bir gazeteci olarak kimse gelip bizi sormuyor. İlgilenmiyor bizlerle. Siz geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
peki bir şey daha sorabilir miyim abi?
Sor abi, sor.
Genç Mazi için düşünceleriniz nedir?
Çok çok teşekkür ederim. Özellikle Ahmet, Ahmet abiye çok selam, çok teşekkür ona. Çok çok teşekkürlerimi sunarım kardeşime. Ahmet Zoroğlan'a çok teşekkür ederim. Çok samimi, çok güzel kardeşimizdir. Yıllardan beri tanıyoruz onu. Allah ondan razı olsun. Bu emeği olan bu işte herkese çok çok teşekkür ederim. Allah size razı olsunuz. İyi ki siz varsınız.
Süleyman abimiz, Teneke Süleyman dediğimizde akla Süleyman abi gelir.
Allah razı olsun.
Bu meslek gidikçe artık yok olmak üzeredir. Nasıl ki bir terziler yok oluyorsa hani son şeyi tükeniyor ya. Bakıyorum ki şu Süleyman abimiz sağ olsun yani bu köylülerimiz mesela geldiği zaman direktmen Süleyman abiye gelirler. Tamam mı? Soba ihtiyacıdır, bacayla ilgili sıkıntıları var.
İhtiyacı.
Az önce göstermiş olduğu un koruma kabı.
Evet.
O un kuruma kabı ne demek ki nemden, işte fareden vesaire bir takım şeylerden korumak amacıyla yapılmıştır. Bu kışlık erzağımızdır. Bravo Süleyman abi. Eline, koluna, emeğine, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Bu da baca üstleridir. O da un koruma depolarıdır. Bu da kebap ocağıdır. Kebap ocağıdır yapıyoruz. İstek üzerine her şey yapıyoruz yani. Hepsini al. Bak bunu yap, bunu özellikle bunu görünsün ama. Geldiğiniz için teşekkür ederim.